Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tüm motiflerimi tamamladım. Şimdi onları düzgün ve eşit forma getirme zamanı. 3 su bardağı suyu bir sprey şişesine doldurdum. Üzerine yarım kapak yumuşatıcı koyuyorum. Ve çalkalıyorum. Hazırladığım bu solüsyon motiflerin kolay şekil almalarını hem de yumuşak kalmalarını sağlayacak. Önce tahtanın çubuklarını motifimin ebatına göre ayarlıyorum. Motiflerim 15 cm. Çubukların aralıkları da öyle. Motifimi köşelerden çubuklara geçiriyorum. Sprey solüsyonla üzerine birkaç fıs sıkıyorum. Diğerlerine de aynı işlemi yapıyorum. Kurumaya bırakıyorum. Motifler kuruduktan sonra tahtadan çıkarıyorum. Ve işte sonuç. Aradaki fark çok net değil mi? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.